Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda yanımda babam var ve dedem var.
Evet.
Evet baba, ne düşünüyorsun maçı, skor tahminin ne?
Dünkü dünkü müthiş rezitalden sonra bu maçı nasıl izleyeceğim bilemiyorum.
Maç senin için nasıl geçer?
Zor olacak bizim için.
Evet.
doksan dakika bu maça sabretmek. Ee, Konyaspor düşme e, potasının bir puan üstünde.
Aşamasında.
Kesin puana ihtiyacı var. Ya ben bir beraberlik bekliyorum. Açık konuşayım. Bir beraberlik bekliyorum. Hani düzgün bir hakem yönetimi olursa bugün bir beraberlik bekliyorum.
Tabii.
Onun haricinde iki takıma da başarılar diliyorum. İnşallah böyle.
Skor tahmini alayım lütfen senden.
Vallahi bilmiyorum ya. Ya skor tahminim yok. Bir şey söyleyemiyorum.
Kim kazanır?
Berabere biz.
Ee, sen ne düşünüyorsun senin skor tahmininde?
Vallahi dün biz altı birlikten sonra hani Galatasaray'ın şovundan sonra artık bu maçı böyle gerine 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 izleyeceğim. İnşallah Konya üfler de beraber de kalsa bizim için gene iyidir yani ama yenerse daha iyi olur Konya. Biraz kendini garantiler yani düşme hattından biraz uzaklaşır.
Tabii Konya kazanamazsa
Öyle. Tabii kazanamazsa Konya'nın durumu sakat.
sakat yani.
O yüzden bu maçı ya alacak ya da hani bir puan tabii.
Bir de maçları da zor. Şimdi bununla oynuyor. Son maçta bizle oynuyor.
Ee, Galatasaray biz zaten bunlara üfleyeceğiz o, o son maçta da.
Galatasaray Galatasaray orada garantilemezse Konya'ya geçmiş olsun.
Tabii.
Konyalım yürü.
Aa, yürü yavrum yürü.
He.
Ko- nasıl ko- ha, yensin.
O yüzden Fenerbahçe'yi burada Konya yensin. Rahat etsin.
Rahat etsin.
Galatasaray'da işi bitirir.
Ay ne çarpıyor?
Galatasaray'da işi bitirir. Tamam mı?
Evet.
Konya'da belki Konya'ya bir beraberlik falan bırakırız. Fazla, fazla asılmayız.
Skor tahmini neydi dede? Ver.
Be- beraberlik diyorum ben. Göreceğiz bakalım. Güzel bir maç olsun. Böyle gerine gerine e, rahat bir şekilde izleyelim böyle.
E biz rahatız. Rahat izliyoruz. Çok rahat izliyoruz.
Artık onlar düşünsün.
Evet.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur ya.
Arkadaşlar hem diyorlar ki e, diyorlar ki Prime İrfan Can geldi.
Ha.
Prime İrfan Can'a baksak şu an Kerem'in kötü bir sezonu. Yani kötü Kerem'le Prime İrfan Can aynı, ne Prime'ı?
Offside, offside.
Offside.
Baksana.
Yürü yavrum yürü.
Ne biçim kesiyorsun ya?
Öyle senin keseceğin topu dangalak.
Öyle ortam olur ya. Saçma sapan kesti ya.
Yok be pek e, isteyerek de vurmadı o topu oradan ben bence.
Mis gibi pozisyon. İsteyerek de vurmadı da adamı uzatırlar yani bak. Kazanman lazım. Tam böyle bir e, randıman yakalıyor. Yabancı sınırlaması. O Drogba'lı dönemde de yapmışlardı biliyor musun?
Hemen
Tam Galatasaray şöyle olacak böyle olacak. Hemen yabancı sınırlamasını kısıyorlar. Anladın mı? Bir dahaki sene atıyorum bu sene Fener şampiyon olsun. Yabancı bana ihtiyacı olsun. Sınırlamayı hemen açarlar. Böyle enteresan bir şey var yani, anlamadım.
Ahmet'e doğru. Ferdi. Bir taş daha.
Kana.
Evet. Şey, şey de topu, ayağı da top oynamıyor bunlar.
Çok komik değil mi?
Rastgele şişiriyorlar dümenden.
Ümozan Konyaspor.
Ulan Konya senden iş yok. Bari gol yemeyin. He?
Ee,
Bari gol yemeyin, beraberlik alın.
Çizgide yerde kaldı Szymański. Fenerbahçe kullanacak.
Szymański'ye bak. Ne oldu yavrum?
Enzonzi.
Bak bak bak. Dur bakalım. Bak bak.
ne oldu? Ne olacaktı başka? Ne, ne bekliyordun? Ha?
Adam geç diyecekti. Buyur Szymański.
Ee, buyurun, buyurun.
<laughs> Buyur Szymański, koridor senin.
Ee,
Mert Hakan.
Ah Mert Hakan'ım benim.
Topu kazandı.
Aman Mert Hakan'ım.
Gol geliyor. yirmi dokuzuncu dakika.
Lan atacağın topa senin de başlayacağım be.
Kadıoğlu.
Mamba ya.
Dzeko. Szymański. Tek toplarla çıkma çabası. Szymański getirdi. Yeniden Dzeko.
Yalnız Fener'de hiç yok ha.
ha, Dzeko oyundaymış ben. Ha, yeni daha ismini biliyorum ha.
Mert Hakan'ı ben az önce şaşırdım. Mert Hakan ismini duyunca.
Yok bak Dzeko dedi.
Ha, Dzeko da oynuyor.
Neredeymiş Dzeko ya? Bak, yarım saat oldu.
Konya iyi değil, Fener de tıraş.
Ya zaten Fener iyi değil de Konya'da tıraş zaten.
Fenerbahçe.
Kırmızı da verilmez, ağır gelir ya bu pozisyon.
Yo verilmez verilmez. Baktı Fenerbahçe gol atamıyor.
Bak bak. Bak adama vermiyorsun burada faulü.
Ee,
Ferdi Kadıoğlu, Ahmet Oğuz böyle başlıyor.
ee, bak.
Ardından Ferdi, Ahmet böyle geldi.
Ne yapsın top adam arkadan böyle diyor.
Kırmızı verebilir ha. Sana söyleyeyim, kırmızı verebilir.
Yok be bir şey o kadar da şey olmadı.
Bak bak.
Bak adama nasıl dirseğe koydu attı adam.
He.
He.
İşte burada
He.
Ulan nasıl atıyor kendini görüyor musun?
Bak bak. O, oğlum bir de burgu at lan. Bak bak bak.
Sarı.
Attı.
Sarı.
sarı kartı elinde Bahattin Şimşek'in. Sıra ilk yarı sona
Evet, ilk yarı bitti.
Evet arkadaşlar. Ne, ne oğlum bu haliniz ne ya? Yürüyecek haliniz yok ya. Ha?
Vallahi maçın başında ben ne dedim? Dünkü maçtan sonra nasıl yapacağız dedim.
Yok ya. Nerede dünkü maç?
Hakikaten çok zor oldu.
Dünkü maç ya. Şov misaline geçti.
Ama şimdi Galatasaray'la Fenerbahçe'nin arasındaki kalite farkını biliyoruz yani.
Evet.
Şimdi bugün Fenerbahçe'den aynı oyunu beklemek haksızlık olur.
Doğru. Bu şimdi Galatasaray maçını dün izledikten sonra bu maç bana şey gibi geldi. Yani mahalle takımı. Hiç.
Bal Ligi.
Bal ligi, bal ligi gibi top oynadılar ya.
<laughs> Hay Allah. Hadi ikinci yarı bakalım.
Ee,
altmışta kırmızı kart diyorum.
ee,
yetmiş beşten sonra da penaltı jokeri bekleyebilirsin. Böyle giderse.
Baba.
vaz-
İkinci yarıya başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
İki...
Aynı ilk yarının aynısını gene istiyoruz.
Valla Konya bir şey söyleyeyim. Konya böyle oynarsa Fenerbahçe atar. Batshuayi de girdi.
Evet.
Konya bu şekilde arkaya yaslanmış bir Yani arkaya yaslanmış. Ne orta sahada var ne ileride pres yapıyor. Yani buna da gücü de yetmez zaten.
Hiçbir hiçbir şey hiçbir şey de yok.
Böyle olursa Fener golü bulur, bulursa da zaten çorbaya döner. Hani Konya böyle gol yemeyeceğim gibi bir savunma da yapmıyor bence yani. Fenerbahçe kötü.
Yok ya, gayet böyle.
Fenerbahçe biraz iyi olsa var ya Konya'yı burada parçalayacak.
Evet.
O yüzden anlamadım ben yani, garip. Ama Fener dediğim gibi altmışa kadar gol bulamazsa altmışa yetmişe kadar çarşı karışır.
Bak el, el elle kontrol etti. Bak vermedi, görüyor musun?
Dışarıya. Soner geldi. Enzonzi. Sekti Batshuayi'den.
Hadi.
Hadi lan!
Guilherme
Hadi be!
Aa, be.
Anca böyle bir şey olacak ki.
Aa,
Osayi Samuel
Anca böyle bir şey olacak ki gol olacak ha.
karambola, karambola gelecek ki.
Ama orada sanki bir el mi var acaba?
İlk müdahale önce yaptı, ardından sonrasında gelişen hücumda bir kez daha araya
Ne demeli? Oy.
İyi kesti.
girdi Fred Fenerbahçe'de.
Ne sağlıyor? Ulan ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Nerede? Nerede?
Of Konya ya.
Top yine
Ne
Şuraya bak.
Fenerbahçe'de.
biçim ya, böyle Süper Lig takım mı olur ya?
Topa sahip Onuachu ilk yarıdaki dakika sarı lacivertliler Konya'da dakika elli altı.
Ya verdiği paslara bak, bu kadar olmaz kardeşim. Düşsün ya bu Konya, böyle iş mi olur?
Yok yani sen
Durum sıfır
Ya
o, o pasa
sıfır.
şurada topu tut be kardeşim. üçe iki yakalamışsınız ya.
e, kim, kimse yok bir de yanında ha.
Nasıl acemi gibi.
Mert
Acemi topçu sanki ya.
Ne diyorsun?
iyi geldi Fenerbahçe'den.
Joker hakkını kullanacak mı?
Vallahi şimdi Joker devreye girebilir. Kırım kart Joker'i devreye girebilir diyeceğim ama öyle bir maç da olmuyor.
Çağlar ve Batshuayi oyuna girmişti.
Ya kimse kimseye vurmuyor da.
Evet, e, yanında refakatçi gibi koşuyorlar ya birbirlerinin yanında.
Osayi Samuel sakatlandı.
Ama şöyle bir şey düşünüyorum. Ceza sahası içinde
İkinci yarıda Sarı lacivertlerde.
Ufacık bir
Serdar Dursun'u alır mesela İsmail Hoca.
Slovik.
yetmiş gibi diyorum.
iki burgu yapar diyorsun.
Enzonzi, Alexander
Burgu
Ee,
Djiku.
hareketi.
ceza sahası içinde böyle bir düşme müşme tarzı bir şey olursa direkt çalar hakem.
Şimdi Fred kafayla bıraktı. Szymański, Fred, Batshuayi üçlüsü.
Bence. Hadi lan. Hadi be. Püh, Allah seni kahretmesin ya.
Ulan bir top tutup da bir topu atamıyorlar ya.
Ya top süremiyorsunuz siz ya. Bu nasıl bir takım ya?
Szymański, uzak mesafe, Szymański verdi pasını. Edin Dzeko, yanında Tadic.
Dedim Dzeko koyarsa koyar oradan yani.
Szymański'ye pas, Ferdi Kadıoğlu. Fenerbahçe yükleniyor. Fred, Szymański, Edin Dzeko, Edin Dzeko, Slovik bir kez daha.
Ah gol. Oo.
Slovik yine
Aa,
Oha, kaleciye bak neler kurtardı ha.
kurtardı.
Ama Konya sen hak ediyorsun abi.
Fenerbahçe gole yaklaşıyor.
Konya hak ediyor.
evet.
Jakub Slovik gol şansı tanımıyor Polonyalı kalecisi.
Mağlubiyeti hiç kimse şey yapmasın. Baksana şuna be, kaleciye bak ya. Bu ne ya? Bir top sürüp de pas atamıyorlar ya.
Arka arkaya pozisyonlar Konya'da.
Yok yok. Ha.
Kafa Dzeko yine
Oy.
Aa, koydu dedim ha.
dışarıya. Aynı noktada Dzeko.
Vay be.
<laughs> Attı dedim ha.
Fenerbahçe'nin gole yaklaştığı bir an daha. Tadic'ten orta.
Ayda.
Baksana ya ne güzel kafayı vurdu.
Vallahi attı dedim ha.
Önce Fenerbahçe'nin tehlikeli geldiği an kafayla çıktı.
Oy.
Batshuayi!
Oha.
Aa!
Dışarıya Batshuayi!
<laughs> Ne goller kaçıyor.
Gol sandım ha. Vallahi gol sandım ha.
Vallahi hem de hem de tam.
İçeri girdi be dedim.
Ee,
Bu ataktan sonuç alamadı Fenerbahçe.
Kaleci ters ayak yakalandı.
vallahi şuraya baksana ya.
Arka arkaya kafa vuruşları.
Bak bak.
Batshuayi, Luka Filip, Mert geldi. Mert mücadelesini sürdürdü.
Aha.
Yerde kaldı. Filip de yerde. Karar serbest vuruş.
Yan hakem de dümenci. O, o orta hakem böyle gösteriyor, hemen o da bayrağı gösteriyor.
O düt yapıyor böyle. <laughs>
Hani maksat yan hakem var, haberiniz olsun.
Yeter bu.
Söylenmedi hiç sana layık işler benden önce.
Çağlar, Fred, Ferdi Kadıoğlu. Szymański kanatta. Szymański ortayı yaptı.
Hayda.
Sekti dışarıya taç.
Şura Cengiz'e verdiği faulü görüyor musun? Adam arkana topa dokundu, aldı gitti, kendini yere attı, faul.
Tadic hücum kanadına Szymański geçti. Ferdi Kadıoğlu. Djiku ceza sahasına gönderdi.
Hayda. Allah.
Ters bir kafa dışarıya.
Oo, kendi kalelerine atıyorlar da.
Oy. Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
<laughs> Aa.
Adil.
Baktılar Fener atamıyor.
E, lan bari demişti ikimizden birisi atsın.
Aa, şu gol çok trajik olurdu biliyor musun?
Vallahi şuraya bak.
Maçı böyle yükseldi.
Bak.
Valla çok komik bir gol olurdu ha.
Kaleci tam da çıkmış da.
Cengiz. Cengiz de içeride.
Verirdi. <laughs>
Batshuayi şimdi geldi.
Bana bak, son dakika Konya atacak diyorum bak.
Ferdi de Fred dışarıda.
İçimden öyle hissediyorum.
Fener de atacak gibi duruyor bak.
Herkes içeride.
Fener mi? <laughs>
Tam duran top çünkü biliyorsun. Duran toplarda çakıyorlar.
Al gol ya.
Hayda.
Dakika seksen dokuz orta geldi.
Aman.
Dzeko yükseldi.
Oy.
Aa, Dzeko da çok Dzeko'ya vurdurmadı orada.
Aa.
Ne oldu ona? On vurdu kafayı.
Duran toplar serbest vuruşlar köşede pasını.
He? Dzeko'ya
Guilherme. Fred var önünde. Guilherme.
Eyvah eyvah eyvah.
Alassane Ndao. Ferdi karşıladı. En son
Allah!
Yürü!
Vur lan!
Gol lan!
Gol lan!
Gol lan! Gol!
Gol! Ne dedim sana, ne dedim? <laughs> Ne dedim sana, ne dedim, ne dedim?
Aa!
Koyacak dedim, Konya koyacak dedim.
Yürü! Aa!
Konya!
Bay bay kuşlar!
Oh, bay bay kuşlar, bay bay.
Bye bye, bye bye.
Uçurdu Konya sizi uçurdu!
Hadi bakalım.
Vay be! Ama ne dedim sana? Ne dedim, ne dedim?
Allah ama ya.
Bak Konya koyacak hissediyorum dedim. <laughs> Böyle geçirirler işte. Alassane Ndao! İsmail!
Yürü be.
İsmail hocam!
Ulan İsmail ağlıyor galiba.
<laughs> İsmail ağlıyor. Ulan abdesti abdesti ağlattınız adam be. <laughs> Ulan çok iyi gol be. Vallahi çok iyi gol.
Vallahi helal olsun ha.
Ama kalecinin hatası ha. O top sektirilir mi be?
Kuşlar! Bugün de gülemediniz.
Telefonu versene. Telefonu ver. Kuzey ne yaptın lan, burayı koparttın?
İşte hızlı gelişen hücum.
Ay, tamam
Dao.
Bak orada atlaması çok akıllıca iş ha.
takma oğlum, takma. Tabii.
Boateng.
Aa, offside be.
Burada Livakovic.
Offside ha.
Offside yok mu?
Topu ağlara gidiyor.
Offside verecek.
Abi çünkü
Alman hakem Daniel Schlager varda.
Bak.
bak gördün mü offside.
Karar offside. Ağlara giden top korneri kazanmıyor Konya.
Allah Allah.
İsmail dedi.
Bana ben sana ne dedim?
Aa,
Kararı var.
Orada bir offside olayı var dedim.
çünkü
Ama çok güzel saldı o bacak arasından ha,
Olsun.
Şu anda sıfır sıfır.
tutmadı bir de.
Heyecan dolu anlar.
Baba tam o bacak arasından saldan biz kalktık ayağa.
Son dakikalar, duraklamalar.
Hadi be.
Dur bakalım.
Değişiklik olacak.
ya.
Adamlar da ne sevindi be. <laughs>
Allah.
Şu anda Dzeko
Neyse ben gol atacak dedim Fenerbahçe.
Dur bak, bak şimdi bak burada.
Ama olsun.
Sus sus bekle.
Direkt kaleye vuruyor.
Değişiklikler.
Vallahi ben Konya gol
Öyle şey mi olur?
Yok on sekiz numara atacak bak sonra bak göreceksin.
atacak. Ama kaleciden dönüyor diyor ya.
Tamam da kaleciden dönüyor oğlum.
Yok canım, offside'tir ya.
Bak vurdu sekti bu.
He?
Ekrana giriyor. Offside.
Soya atmışlar ha yedek kulübesi.
Bir şey diyeceğim, ben daha bir şey yapamam. Ben size Konya gol atacak dedim.
Tabii.
Adam offside'se ben ne yapayım?
Doğru.
Tümosan Konyaspor'da.
Ben daha nasıl yapayım yani?
Yok yani.
Kaç dakika verdi?
Neyse bana bak, en azından sevindik, bağırdık.
Kaç dakika verdi?
<laughs> Güzel. Bilmiyorum ki.
Oyuna girecek. Soner çıkıyor. Ceza sahasına gönderdi Szymański. Cengiz'e
<laughs> Cengiz.
Yürü be Cengiz.
Helal ulan Cengiz be. Nasıl attı kendini yere koçum benim be.
Sarı lacivertler.
O ne ya?
Aferin be.
Baba sen maçın başında da dedin.
Pası gönderemedi.
Sen dedin ki.
Ee,
Cengiz ne güzel attı kendini, gördün mü?
Sen dedin ki.
evet.
Sanki kızgın kumlardan serin sulara atlarmış gibi. Bak bak bak. Bak bak hop şup.
Bak. Ha.
Ulan Cengiz bak bak bak.
Bak bak.
Vay pen net net.
Ha, ulan adama faul yapıyorsunuz.
Net penaltı net.
Baba sen maç başında demiştin Livakovic bir aptallık yapacak gol yiyecek dedin.
<laughs> Net penaltı.
Bu da tuttu.
Valla bak her şey oldu ha.
Ama sonra offside verdi.
Dur bakalım be. Dur Kuzey yirmi sekiz dakika sekiz dakikaya gidiyor.
Cengiz, Cengiz savunma. Son anda savunma.
Eyvah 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 eyvah. Ha yürü lan.
Arka arkaya müdahaleler geldi. Fenerbahçe yine yükleniyor.
Yok hoca baktı Fener
Oğlum bitti.
Ulan bitirsene maçı.
bastırıyor ya.
Fred Batshuayi'ye doğru. Şimdi
Yürü lan kaçır onu.
Hadi ulan.
Yürü çık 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 çık.
Dön lan buraya dön.
Çağlar karşıladı. Boateng. Boateng dokunuyor. Top dışarıda.
Eee ulan be.
Yerleştir.
İten oğlum. Ee, hoca diyor oğlum ne yapayım lan artık diyor.
Haydi. Ha, adam baba baba nasıl kendini yere attı?
Ben mi kafayla atayım diyor yani. Ha bak bak bak.
Kaç dakika oynattı? Aa Mert kim o?
Ha yap ha. Göster, sarı kartı var onun zaten.
Dur bakayım. Yok ver.
<laughs> Yürü koçum.
Eko hayırlı tıraşlar.
Puan kaybı daha
Konuş konuş mikrofona konuş.
Konyaspor deplasmanında Muhammed sarı kart gördü.
Of of of. Fenerbahçe. Ne oldu?
Az önce yaşananların ardından.
<laughs>
Göremiyorum. Hadi bakalım yallah.
Hayırlı tıraşlar.
Of of of.
Oo ceza sahası.
Konya'da
Oo, kim o atmış kendini be?
Mert Müldür atıyor.
Vay be Mert Müldür be koçum be. Bak bak.
var ya, Konya'mız var ya, kime çakarsa önüne gelene çakıyor.
Ona gösteriyor aslında ha. Yok şeye gösteriyor. Vay be koçum ne oldu şimdi?
Vay be. Bir de bir sıfır olsaydı güzel olacaktı ama olmadı.
Vallahi var ya.
Son bölümleri
Ne oldu şimdi altı?
Fenerbahçe iyi bayramlar.
Sus.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar maçımız bitti. Çok heyecanlı bir maç geçti. Yerimizde duramıyoruz.
Kaptan Dzeko
Ee, baba ne düşünüyorsun? Senin skor tahminin berabere demiştin.
Ben berabere demiştim.
Dedemle beraber. Ben Fener.
Biz de beraber.
Ben berabere dedim ama maç başlayınca dedim ki Fener alır çünkü Konya çok kötüydü. Ben Konyaspor o kadar kötü ki yani ben bu kadar hiç beklemiyordum kötü olur.
Evet. Bir, birincilikte böyle böyle futbol mu oynanır ya?
Yok mümkün değil ya. İki tane pas yapamıyorlar ya.
Vallahi.
Fenerbahçe yine kendi kendine ayağına sıktı yani.
Bu ne diyor?
Şu, şurada biraz kıpırdamış olsaydı Ee, Konya'yı rahatça geçerdi.
Öyle ya.
iki üç atardı Konya Fenerbahçe.
Ve atardı da Fener'de de
Galatasaray böyle Konya Galatasaray böyle oynasın. Galatasaray en az beş yapar burada. Ben diyeyim yani.
tabii tabii.
Çok net.
Yok yani.
Çok kötü ama güzel oldu. Bir tane gol attık. Ee, offside oldu. Hakem vermedi.
Ama sevinci yetti yani.
Sevinci yetti. En azından sevindik yani.
Evet evet.
Güzel bir sevinç oldu.
He.
Ee, Konyaspor'u tebrik ediyorum. Başarılar diyorum. Ee, Fenerbahçe'de altı puan çıktı fark.
Evet.
Ee, artık ligin sonuna geldik. İnşallah şampiyon olacağız.
Zaten baba e, altı puan fark, altı mı yedi mi?
Teşekkürler. altı.
altı puan farkımız var.
Altı oldu.
Yani kuşlar artık yeter. Biz kazanacağız kupayı.
En azından şey oldu. Şimdi deplasmana gideceğiz. Ee, Karagümrük maçı.
Hı hı.
Biraz o.
Galatasaray onu kazandığı zaman artık son iki maçını kaybetmesi gerekecek. Fener'in de ikisini kazanması.
Evet.
Birisi Fenerbahçe ile orada
Mücadelenin gidişatını değiştirebilecek.
bakacağız.
Fener'de Fener'de böyle top oynarsa bize karşı onları öyle bir döşeniriz ki.
Fener böyle bize Fener böyle oynarsa biz de Fener de biz de günümüzde olursak eğer var ya, ah bacım ah ah benim bacım, yandınız o zaman.
Eh. <laughs> Yandınız oğlum.
Ee,
Artık altı mı yedi mi kaç olduğunu sayamayacağız bile yani.
Allah sivri biber yemiş gibi yaparız size.
Siz bu, bu futbolla devam ederseniz.
Tamam.
Neyse.
Ee, sen ne düşünüyorsun?
Valla ben beraberlik dedim ama e, bu şey e, Konya dedim yenerse daha iyi olur ama dedim ama, ama beraberlik de yeter bize.
Evet evet.
Olsun.
En azından Fener iki puan daha kaybetti.
Evet.
Hayırlı tıraşlar.
Bak.
Tamam hadi.
Geçit vermedi.
Tamam hadi.
Hadi.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizlere söyle hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın kuşlar.
Kuşlar ne oldu bugün de mi? Bugün de Kuşlar bugün de mutlu değilsiniz.
Hayırlı tıraşlar. Hayırlı tıraşlar. <laughs> G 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 G.
G G Eee, bir buraya cik bir buraya cik. <laughs>
<laughs> Aa, evet.
Fenercik. Baba bir buraya çık, bir buraya çık, bir de Fenercik.
Dur bakalım. Dur dur dur. Oy.
Şampiyon Cibom.
Cimon
Hadi hayırlı tıraşlar. Galatasaray'la uğraşan çocuğu olmaz. Hadi görüşürüz. <laughs>